Bazı felsefecilerin din hakkındaki çelişkileri nelerdir? Ee, bazı felsefeciler diyorlar ki gerçekten de birçok dini inanç mantığa meydan okuyor ve mantıksız görünüyor. Dinin temeli inançtır, felsefe ise inanç ve inanç sistemlerinin bir eleştirmenidir diyor. Fark ettiniz mi? Ee, birçok dini inanç dedi. Oysa Kur'an-ı Kerim Enbiya yirmi ikinci ayeti okumak isterim. Bismillahirrahmanirrahim. Eğer onların düşünmekte oldukları gibi yerde ve göklerde Allah'tan başka ayrı ayrı ilahlar olsaydı, o zaman aralarındaki en ufak bir anlaşamama olasılığı yerin ve göklerin dengesini bozar ve karma karışık bir hal alırdı. O bakımdan egemenlik ve yönetimin arşın mutlak sahibi Allah'tır ve o şirk koşanların yakıştırdıkları tanımlamalardan da çok yücedir. Size soruyorum, Allah bir iken hiç birden fazla din olur mu? Bir Allah'ın bir dini olur. Eğer farklı dinler olsaydı her dinin başka tanrısı olması gerekmez miydi? Eğer öyle olsaydı o zaman soruyorum. Neden dünyadaki insanların iki gözü, iki kulağı, bir dili, iki dudağı var? Görüyoruz ki insanlar birbirine benzediğinden dolayı yaratan Allah da işte bu nedenle tektir ve birdir. Ondan başka tanrı yoktur. Ve Adem'den beri tek din, tek din ise İslam'dır. İnsanlık nesli de tektir. Çünkü diğer dinlere isim verenler insanlar olmuştur. Adem'den beri e, her peygamber İslam'ı tebliğ etmiştir. İsa peygamber İncil'in İslam'ını, Musa peygamber Tevrat'ın İslam'ını bildirmiştir. Hristiyanlık ve Yahudilik olarak ayrılanların atalarının e, İbrahim'in Müslüman olduğu Kur'an'da yazılıdır. Tek dinin İslam olduğu Kur'an tefsirlerinde Ali İmran on dokuzda şöyle geçer. Gerçek şu ki, Allah'ın kabul edip tüm peygamberler aracılığıyla gönderdiği tek din, şirk koşmadan tek ilah olarak Allah'a teslim olmak temelli olan İslam'dır. Daha önceki kitap verilmiş olanlar, Yahudiler ve Hristiyanlar, kendilerine gerçeklerle ilgili bilgi geldikten sonra bile hırs ve çekememezlikleri nedeniyle bildirilen din kuralları olan muhkem değişmez, amaç müteşabih değişken, araç hükümleri farklı olan e, yorumlarına dayatarak farklı gruplara ayrıldılar ve farklı dini görüşler oluşturdular. Halbuki kim Allah'ın ayetlerini, gerçeklerini kabul etmez ve değiştirecek olursa hesabının hızla yapılıp cezalandıracağını bilmeleri gerekirdi. Fark ettiniz mi? Bir Allah, e, tek din İslam olduğu açıkça bildiriliyor. Durum bu iken oysa din sorusuna farklı farklı cevap veren filozoflar bile var. Arnold Toynbee diyor ki din bir insanın e, insanın dünyası hakkında tüm endişesidir. E, George Frazer diyor ki din büyüdür, kültür büyüden dine, dinden bilime geçer.
Ve felsefeciler de felsefecinin tanımını şöyle ifade ederler. Felsefe ise insanoğlunun geliştirdiği en eleştirel ve kapsamlı düşünce sürecidir. Felsefenin hem eleştirel hem de kapsamlı olduğu yerde din oldukça farklıdır. Fark ettiniz mi? Görüldüğü üzere felsefeciler dinin tanımını yaparken eleştirel olmadığını iddia etmektedirler. Ve felsefecilerin dinin tanımında bile farklı farklı görüşlere sahipler. Yani felsefeciler dinin ortak tanımını yapamıyorlar. Fark ettiniz mi? Felsefeciler hangi dinden söz ediyor? Felsefeciler madem ki bilim diyorlarsa neden tek Allah'ın tek din olması gerektiğini ifade edemiyorlar? Eğer tek Allah'tan başka ilahlar olsaydı aralarındaki çatışma olur ve biz bunu hissederdik. Ve felsefe araştırma alanı değil mi? Yani e, felsefeciler diyorlar ki din kapsamlıdır ancak eleştirel değildir. Oysa Kur'an bu konuya ne diyor? Bakınız Bakara yüz yetmiş bir. İşte atalarının inançlarını akıl süzgecinden geçirmeden taklide takılmış ve gerçekleri kabul etmeyip küfre sapmış olanların durumu, çobanın yol gösterici sözlerini ve yardım çağrılarını anlamayan, doğruluğunu bizzat araştırmadan kabul eden, eleştirmeyip sadece durup dinleyen hayvanların durumuna benzer. Yine bunlar bildiğini okuyan ve gerçekleri işittiği halde anlamayan, konuşarak cevap veremeyen, gerçekleri göremeyip akıllarında kullanamayanlardır, davar sürüleri gibidirler. Dikkat, fark ettiniz mi? İmanlı oluş demekle taklide takılı kalmak değil, bizzat kendi çabasıyla muhakeme yapar, yaparak Kur'an'ın anlamını bilmemiz gerektiği açık net olarak bildiriliyor. Yani İslam dini Bakara yüz yetmiş birde ayet ile eleştiri yapılmasından söz eder. Neye eleştiri? Taklit ve sorgulak, sorgulamaksızın inanmaya eleştiri getirir. Yani e, ruhun gelişimini, eğitimini sağlamaz der. Eski insanların sözlerini Kur'an süzgecinden geçirerek acaba doğru mu söylüyorlar diye düşünerek, araştırarak kendi doğrumuzu bulmak zorundayız der. Yani bir şeye hemen itiraz etmek yerine konuyu araştırmalıyız diyerek eleştiriden, eleştirel akıldan söz eder. Oysa felsefecilerin çelişkileri ise ne demişlerdi? Din kapsamlıdır ancak eleştirel değildir demişlerdi. Lakin Bakara yüz yetmiş bir ayet eleştiriden söz eder. Ayet der ki atalarının inançlarını akıl süzgecinden geçirmeden taklide takılmış, doğruluğunu bizzat araştırmadan kabul eden, eleştirmeyip sadece durup dinleyen hayvanların durumuna benzer der. Ve felsefeciler din hakkında konuşurken felsefe ve din e, iki ayrı ihtiyaca cevap verir derler. Ve din insanın manevi yanına cevap verir, felsefe ise insanın dünyevi, doğal, hukuksal yanına cevap verir derler. Oysa Nahl altmış dört der ki biz sana Kur'an'ı indirdik ki anlaşmazlığa düştükleri dini konulara Kur'an'a göre kendilerine bildiresin diyor.
Demek ki Kur'an ahiret hayatı hakkında bilgi vermekle beraber dünya ve dünyevi konuları da çözen bir kitaptır. Örnek Kur'an'da salat üç anlamda kullanılır. Sosyal dayanışma, Kur'an oku, namaz kıl şeklinde. Sosyal dayanışma demekle dernek kur, vakıf kur, dünyevi konuları bu gibi konularla çöz diyor. Felsefeciler diyorlar ki iman kanıtlanamaz. Aynı şeyi Kur'an'da söylüyor. Kör bir adamın Allah katında daha değerli olduğu halde oysa Hazreti Muhammed'in ise başka bir adama daha çok değer verdiğinden dolayı Allah Hazreti Muhammed'e Kur'an'da uyarı yapar. Der ki ayet e, e, bu Abese suresi bununla ilgili yüzünü ekşitip başını çevirdi. Görme engelli kişi o kişiye, görme engelli o kişi geldi diye. Ama ey peygamber sen nereden bileceksin, belki o kendini arındıracaktı. Yahut o bir öğüt alacak, bu öğüt kendisine fayda verecekti. Sen ise kendini her bakımdan ihtiyaçsız görenle ilgileniyorsun. Onun arınmasından sen sorumlu değilsin ki. Fark ettiniz mi? Ayet devam ediyor. Yani insanın kalbinde olanı peygamber bile bilemeyeceğini Kur'an yazıyor. Felsefeciler diyorlar ki din var, bilim var, hukuk var, adalet arayışı var diyerek dinin tanımını tam olarak ortaya koyamıyorlar. Oysa İslam dininin tanımı nedir? Din, ruhumuzun dünyada nefis derslerinden eğitimi görmeye geldiğini ve bu nedenle uyması gereken kurallara din denildiğini ifade eder. Bu kurallardan bazıları adalet olduğu gibi ayrıca ilim yap der. Aslında ilim ile uğraşan felsefe ruhun dünya okulunda uyması gereken bir kuralıdır. Yani ruhumuz dünyada melek olabilmek için eğitilirken hem adaletli olmayı hem de ilim yapmayı öğrenecek. Yani demek istiyorum ki İslam akla uygun dindir. İspat ediyorum. Günümüzde bir proje için beş temel kural oldu ve insanlar yapacakları her projede bir başlatma, iki planlama, üç yürütme, dört izleme, kontrol, beş kapanış başlıkları ile projelerini yapmaktadırlar. Projenin basamakları Kur'an'da yazılıdır. İslam diyor ki Allah sizi yeryüzüne halife olasınız diye gönderdi. Halife ne demek? Halifenin bir anlamı da eğitilsin demek. Eğitilen insan görevli olur. Dikkat, Arap dilinde melek demek, Türkçe karşılığı görevli demektir. Allah'ın insanı yaratma projesine baktığımızda En'am yüz altmış beş der ki Allah sizi yeryüzüne halifeleri, melek görevlileri olasınız diye gönderdi. Demek ki dünya insandan melek olacakların eğitim yeriymiş ki zaten ilk ayet okuyla başlar. Okuyan insan aslında eğitimdir. İkinci süre inen e, e, kalem suresidir. Oku ve kalem zaten eğitim demektir. Ankebut kırk dörtte bir amaçtan bahseder. Amaç nedir? Amaç, amaç e, ruhun dünya okulunda eğitilerek melek olmasıdır. İnsan bedenini araç olarak kullanıyor. Bu, bu projesinin projeyi başlatma bir, Bakara otuz, bir vakit, bir vakit Rabbim meleklere yeryüzünde halife olsun diye yeni bir varlık var ettim deyince insan projesini yaratmaya başlamak. Proje iki, planlama, Kamer kırk dokuz, şunu bilin ki biz her şeyi kesinlikle kadere, yani düzenli işleyen plana, ölçüye, projeye göre yaratmışızdır. Devam, proje yürütme Ali İmran yedi. Ey Peygamber, Allah'ın indirmiş olduğu bu kitabın bazı ayetleri muhkem, yani değişmez, amaç özellikle. Herkes tarafından açık seçik kolaylıkla anlaşılan kitabın anaları, temeli, ana iskeleti, hedef hükümleridir. Yürütme nedir? Hazırlanan yasaların yürürlüğe konması demektir. Yarattığı insanın ne yapacağının kurallarını belirliyor. Adaletli ol, ilim yap, anaya babaya saygılı ol, yüzlerce kural, ölçü tartıda hile yapmamak gibi. Projeyi izleme kontrol, Maide on sekiz. Şunu iyice bilin ki Allah sürekli değerlendirme içindedir. İzleme kontrol, projeyi kapatma, kapanış, Bakara iki yüz seksen bir. Öyle bir günden sakının ki o gün hepiniz Allah'a döndürülüp götürüleceksiniz. Sonra herkes kazandığı amellerinin karşılığı verilecek. Fark ettiniz mi? Proje hakkında açıklama. Mülk on iki. Yani insanın yaratma projesinde Allah'ı görmeden, Allah'ın eserlerine bakarak Allah'ı fark etme, meleklik eğitimini e, kendi çabasıyla başarma süreci fark ettiniz mi? Yani Enbiya on altıda e, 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 oyun ve eğlence değil e, yaratılışta, e, Zariyat elli altıda kulluk etmeleri gerektiğini diyor. Öğrenmeleri için yarattım. Yani kul kulluk etmeleri gerektiği diyor. Öğrenmeleri diyor. Demek ki kulluk etmeyi başardığımızda melek olabilecektik. E, fark ettiniz mi? Yani e, Ali İmran yedide e, melek olabilmek için kuralların tanımını yapar. Muhkem kurallar der. O tanımdan yola çıkarak örneğin kasten öldürme, e, zinada bulunma, Furkan altmış sekiz altmış dokuz, din temelli grup oluşturma, En'am yüz elli dokuz, kararlarında adaleti gözet, Nisa yüz otuz beş, hak gasbı yapma, Nisa yirmi dokuz, haksız miras yeme, Fecir on dokuz, ölçü tartıda hile yapma, Araf seksen beş, kibirlenme, İsra otuz yedi otuz sekiz, işte bunun gibi yüzlerce kural, ilim yap gibi bunlarca yüzlerce kural. Analiz edersek din insan yaşamındaki dünyadaki kurallar bütün olduğundan dolayı işte felsefe de İslam dininin kurallarından sadece biridir. Çünkü felsefe var olanın varlığını, kaynağı, anlamı ve neden üzerinde düşünme ve bilginin bilimsel olarak araştırılması ile uğraşır. İslam dini ilim adamları için şu ifadeyi kullanır. Ali İmran on sekiz. Ey insanlar! Şunu iyice bilin ki Allah eserleriyle melekler Ve adalet ile doğruluktan anlamaya, ayrılmayan ilim sahipleri de elde ettikleri bilgileri ondan başka ilah olmadığına şahitlik eder, ispatlar ve tasdik ederler. Çünkü her şeyden üstün, her şeye hakim olan ondan başka ilah yoktur. Demek ki Ali İmran on sekizinci ayette Allah'ın varlığını ispat eden üçlü sistem, Allah'ın eserleri olan evrendeki her şey, melekler, ilim adamlarıdır. Felsefede Allah'ın tek olduğunu, tek insan nesli olduğunu ve tek din İslam olduğunu söyleyen ilim adamlarına Allah'ın selamı olsun. O ilim adamları derler ki Allah'tan başka eğer ilah olsaydı amaçları da farklı olacağından dolayı göklerin dengesi bozulurdu. Ve matematik olasılık hesabına göre tesadüfi varoluş mümkün olmadığından dolayı Allah birdir ve tektir derler. İlim İslam dininin içinde uymak zorunda olduğu bir kural olduğundan dolayı felsefe İslam dininin içlemidir. İslam dini ise kaplandır. Yani din tarafından sunulan cevaplar çoğu zaman akıl ve mantığın dikkatli bir incelemesine tabi değildir. Din, din dili sıradan bir din dil değildir. Kesinlikle bilim dili değildir. E, felsefe bunu anlamamıza yardımcı olur derler. Ama bakalım İslam dini ne der? Parmak izinin benzemezliği Kıyamet dört, dünyanın yuvarlak oluşu Naziyat otuz, göklerde çekme itme kuvveti Rad iki, buzulların erimesi Rad kırk bir e, gibi yüzlerce kural, yüzlerce kural, plan, proje, Kamer kırk dokuz, borcun yazılması, kayıt tutması, Bakara iki yüz seksen iki, aklın işletilmesi, Nur, Nur otuz beş gibi yüzlerce kural. Yani e, fark ettiniz mi? E, bazı bilim adamları e, dağ olan, dağ, e, dağ olan yerde deprem olmaz e, şeklindeki Nahl on beş ayetini yanlış çeviri yapıyorlar. Allah diyor sizi sarsılmamanız için yeryüzüne denge sağlayıcı dağlar yetiştirdi. Ayet böyledir. Sonuç olarak Allah tektir, insan nesli tektir, İslam dini tek dindir. E, Ala ikinci ayet der ki, çünkü o her şeyi yarattı, bir düzene koydu. Yani e, unzurna ayeti, e, Kur'an'daki demokrasi, Allah'ın Rahman ismi inanan inanmayan arasındaki ayrım yapmayan demektir. Yani Kamer kırk dokuz der ki her şeyi bir ölçüye, projeye, plana göre yarattık der. E, Ali İmran altı der ki rahimlerde uygun görüleceği şekilde size biçim veren odur der. Fark ettiniz mi? Felsefe, bilim, ahlak, adalet, secde gibi yüzlerce kurallara uyması halinde e, dünyadan melek olarak insanın ayrılması mümkündür. Amaç melek olmaktır. Kur'an amacı açıklar.